Çorum'da polis ekipleri koronavirüse karşı 65 yaş ve üzerindekiler için sokağa çıkma yasağı kapsamında kontrol ve denetimlerini sürdürüyor. Polis ekipleri tek başına yaşayan 65 yaş ve üstü kişilerin istekleri üzerine evlere erzak da taşıyarak ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor. 155 polis imdat hattına gelen ihbarlarda TIRAŞ olmam lazım benim, eve berber getirebilir misiniz diyenlerin olduğu ortaya çıktı. İçişleri Bakanlığı'nca 65 yaş ve üstü ayrıca kronik rahatsızlığı olanların ikametlerinden dışarı çıkmaları, park, bahçe gibi açık alanlarda dolaşmaları sınırlandırıldı.
Tamam, adresi siz bana adresi verin. Ne ihtiyacı var?
Efendim 150.
Yazıyor musunuz?
Çorum'da ise polis ekipleri açık alanlarda kontrol ve denetimlerini sürdürmeye devam ederken bir taraftan da polis ekipleri evde tek başına yaşayıp ihtiyaçlarını karşılayacak yakını bulunmayan 65 yaş üstü vatandaşların istekleri doğrultusunda erzak ve gıda ihtiyaçlarını da karşılıyor.
Yok, o şu anda aciliyette değil efendim.
Merkez 4862 Şenyurt Caddesi.
Tamam. Tek
60.
Ne yardımda bulunmamızı istiyorsunuz?
155 polis imdat hattına gelen çağrılarla harekete geçen ekipler talep edilen erzak ve gıda ürünlerini marketten alıp gittikleri adreste yaşlı vatandaşlara teslim ediyor.
Adresinizi alayım.
9 Taksim hangi blok?
Tamam, ben size ekibi göndereceğim şimdi.
K blok mu? Hangi?
Çorum İl Emniyet Müdürlüğü 155 polis imdat hattında görev yapan polis memurları bir dakikada bir 65 yaş üstü vatandaşlardan gelen ihbarları değerlendirerek ihbarların geldiği adreslere polis ekiplerini sevk ediyorlar.
Merkez 65 54
Alo, yazıyor musun hanımefendi?
65 72.
0364 0354 33 68.
Anlaşıldı. Gülay Mahallesi 49. Sokak No 59 Gecekondu'da yaşayan vatandaşımız 65 yaş üstü, kimsesi yok. Şu anda gıda talebi var. İvedi şekilde malum yere geçip vatandaşımızın ihtiyacını gidelim.
No 5 araç var mı? Araç plakası falan?
Anlaşıldı. Tamam.
Adreslere ulaşan ekipler ise aldıkları listeler doğrultusunda alışverişi yapıp yaşlı vatandaşlara teslim edip evlerinden dışarı çıkmamaları yönünde uyarılar yapıyor.
Buyur teyze. Bu ilaçların. Tamam mı? Bu da ekmeğin.
Allah razı olsun senden yavrum.
Tamam mı? Bu da senin ekmek kartın.
Buyur.
Çok sağ olun.
Şimdi ilacını ver bakayım bir.
Öte yandan 155 polis imdat hattını arayan bazı vatandaşlar ise ilginç isteklerde bulunuyor.
Vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Bu konuda bize gelen ilginç ihbarlardan kombimiz arızalandı, kombici gönderin. Veya berber ihtiyacımız var, berber gönderin ve balkonumuza kuş ölüsü düştü gibi. Tüm ihtiyaçları gidermeye çalışıyoruz hep birlikte burada. Aşırı derecede yoğun ihbar alıyoruz. Bu yoğun ihbarlarımızda bizi ilgilendirmeyenler de var ama vatandaşlarımıza 24 saat burada görev vermekteyiz hep birlikte.